Merhaba değerli takipçilerimiz. on dokuz Kasım iki bin yirmi tarihinde iş yerimizde geçerli olacak bazı ürünlerde kampanya yapıyoruz. Ee, bizi Facebook'ta Dip Fiyata sayfamızdan takip eden ve YouTube'da yeni açtığımız Dip Fiyata kanalına abone olan, e, farkındalık sahibi müşterilerimiz bu kampanyalardan yararlanıyorlar. Gelip iş yerimizden uygun fiyata ürünleri alabiliyorlar. Sizin de sayfalarımızı takip edip, e, bunlardan, kampanyalardan yararlanmanızı istiyoruz. E, M dokuz Plus Anycast cep telefonlarındaki, e, videoları, fotoğrafları televizyon ekranına yansıtmak için kullanılan bir ürün. altmış dokuz T L'dir. Televizyonunuzda H D M I girişi olması gerekiyor bunu kullanmanız için. E, A U X kablosu üç buçuk milim bir metre beş T L'dir. E, araç teyplerinde kullanılan, ayrıca ses sistemlerinde, e, kullanılabilen Bluetooth özelliği kazandıran wireless receiver ve piyasada car Bluetooth olarak da geçer. E, bu ürün sadece on T L'dir. E, yine oyunculara özel, e, Asura oyun mouse'umuz altı butonlu, bir buçuk metre özel ip kablolu, e, üç bin altı yüz D P I, dört renkli. Bu ürünü de, e, yirmi yedi T L'ye veriyoruz. İş yerimiz Anafartalar Caddesi No elli bir C Balıkesir'dir. Ayrıca online olarak dipfiyata nokta net sitemizden de bu ürünleri temin edebilirsiniz.